Herkese merhabalar, ben Wasty, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere toplantı botunu tanıtacağım. Tek komutlu bir toplantı botumuz, kendi altyapılarınızı çekebilirsiniz. Komut 3 fonksiyonel, hatta 4. Başlat, sebep, yoklama ve bitir şeklinde. Biraz bakarsanız zaten anlarsınız. İlk baş başlatıyoruz. Ardından bir duyuru çekiyor. Duyuruyu çektikten sonra toplantıya katılamayacaklar. Nokta toplantı boşluk sebep yazıp sebebini belirtiyor. Ardından toplantı esnasında yoklama alıp insanlara katıldı rolünü veriyoruz. Sonra da bitiriyoruz. Böyle. Ayarlar JSON'ı anlatmak gerekirse prefix sahip token, token burada. İsterseniz DNV'ye aktarabilirsiniz. Toplantı odası toplantının olacağı ses kanalının ID'si. Toplantı yetkilisi toplantıya katılacak kişilerin yetkisi. Atıyorum bir rol vardır. O rol işte toplantıya gelsin anlamında. Atıyorum staff yetkisinin toplantısı, staff ID'si. Ya da işte register'ın ID'sini koyabilirsiniz. Kayıtçının ID'sini koyabilirsiniz genel olsun diye. Katıldı toplantıya katıldı rolünün ID'si, toplantıya katılmadı da toplantıya katılmadığının ID'si. Mazeretli sebebini yazdıktan sonra vereceği mazeretli rolünün ID'si. Red onaylamama emojisi, işte çarpıdır falan filan o. Ready de botun durumu. Botu sese sokmadık. Yani pek uğraşmayayım dedim. Altyapı açıklama kısmında, Discord sunucuda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.